Herkese merhaba. Gecikmeli bir üçüncü video ile karşınızdayım. Hiç yükleyemeyeceğim zannetmiştim üçüncü videoyu. Konusunu çok önceden belirlememe rağmen videoyu çekip paylaşmakla alakalı bir türlü fırsat yaratamamıştım. O gün bugün. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. İzlerken sizleri sıkmaması adına. Bu videomda iki tane yetişkin kitabı tavsiyesi vereceğim. Çocuk kitaplarından birazcık uzaklaşalım. Bizler neler okuyalım. Bir de onlara bakalım. İkinci ve üçüncü video arasında birçok kitap okudum. Bu iki kitap benim için diğerlerinden ayrıştı. Bitirdikten sonra ikisinin de uzun süre etkisinden çıkamadım. İlki Otsuka'nın Yüzücüler romanı. Kurgu çok seviyorum ben. Öncelikle onu söyleyeyim. Anı, biyografi evet ama romanın yeri bende ayrı. Yüzücüler romanında şöyle iki bölüme ayırabiliriz kitabı. İlk bölümde bir havuz kulübünden işte parasını verip üye olduğunuz bir yüzme dersinden bahsediyor. Yer altında bir havuz. Yeraltı imgesi benim çok hoşuma gidiyor ayrıca. Çünkü siz işte saati geldi yüzmeye gittiniz. Yukarıdaki bütün dertlerden, tasalardan, işte evinizden, ailenizden uzakta sadece siz olarak oradasınız. Ve çok özel. Yani oradaki insanlarla havuzda bağ kuruyorsunuz, dışarıda birbirinizi tanımıyorsunuz. Dışarıdaki insanların artık aşağıda sizin için kafanızı kurcalayacak bir tarafı yok. Sadece sizin size kalan bir an. Bu yüzden kulüp yüzücüler için çok özel. Bundan böyle kendilerine kalması için yukarıda çok fazla bahsetmiyorlar bile. Bu şekilde bize o ortamı güzelce bir önce betimliyor, anlatıyor. Akabinde havuzun tabanında çıkan bir çatlak. Bu çatlak aslında var mı, yok mu? İlk ne zaman keşfedildi? Hep vardı da bu sıkıntı biz mi fark etmiyorduk? Onu ilk başta kim gördü? İlerliyor mu, geriliyor mu derken siz de böyle çatlakla birlikte o kulübün içerisinde buluyorsunuz kendinizi. Tabii kişileri de bize anlatıyor. İşte bir olimpik yüzücü, bir iş adamı, bir anne. Aklınıza ne gelirse her meslekten, her ırktan, her kesimden insan var. Yüzme, nasıl diyelim, yüzme kursunda, yüzme kulübünde. Bu kişileri bize betimlerken aslında bir kişi bizim için zaten aralarından sıyrılıyor. Okurken bunu hissediyorsunuz. Ve kitabın ikinci bölümüne biz o kişiyle devam ediyoruz. Demans hastası bir anne ve kızının arasında geçenler. Yani anne ve kızın arasındaki bağ o kadar güzel anlatılmış ki. Ama tabii anne artık o rutinlerini oluşturan anları yavaş yavaş unutmaya başlıyor. Ve siz fark ediyorsunuz ki annemizle aranızda aslında o kadar yoğun duygular, o kadar güzel böyle bağlar var ki.
Bir gün adınızı bile unuttuğunda aslında annenizin ağzından adınızı duymanın bile ne kadar özel olduğunu bize hatırlatıyor. Kitabı okuduktan sonra kitapla alakalı şöyle bir yorum okumuştum ve tüm kalbimle inanıyorum. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Kaç yaşında olursanız, nerede olursanız olun, anneniz hayatta ya da değil, gerçekten içinizde onu aramak ve sesini duymaya dair çok güçlü bir içgüdü hissediyorsunuz. Çok duygusal bir roman. Yüzücülere mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi bambaşka bir yere geçiyoruz. 10,5 bölümde dünya tarihi. Instagram'ımda da bahsettim. Julian Barnes, gerçekten sen ne yaptın? Yani böyle bir dil, böyle imgeler, dünya tarihine çok farklı bir yerden bakıyorsunuz ve aslında o buçuklu bölümde de bahsettiği üzere farklı bakış açılarıyla bakmadığınız sürece ne aşkı, ne tarihi, ne günlük yaşamımızı, hiçbir şeyi aslında anlayamıyorsunuz. Yani aşk içinde mesela karşı tarafın bakış açısıyla bakmayı öğrenmeliyiz. Dünya tarihine de dedim ya, böyle o kadar güçlü imgeler var ki, o kadar güçlü bir dili var ki kitabın. En sevdiğim, arka kapağında da okursunuz kitabı edinirseniz eğer. Mesela Nuh Tufanı'na bir tahta kurdunun gözünden tanıklık etmek aslında artık Nuh Tufanı'na bambaşka bir yerden bakmaktır. Yani biz tarihe hep insan gözüyle ve işte resmi belgelerden okuduğumuz kadarıyla biliyoruz ama onu bir de kısmen karşı tarafın, kısmen bir hayvanın, bir başka yaratığın gözünden bakmak gerçekten sizde bu ne ya dedirtiyor. Ben çok sevdim ve özellikle o buçuklu bölümü, parantez adı verdiği bölümde dünyaya da bakışınızı değiştiriyor aslında. 10,5 bölümde dünya tarihi. Spoiler vermeden ancak bu şekilde anlatabilirim. İki roman da kesinlikle tavsiye ettiğim, okuduğunuzda ufkunuzu açacak, ufkunuzu genişletecek, sizi bambaşka yerlere alıp götürecek romanlar olacaktır. Bu kadar sıkıntılı günler yaşadığımız ülkemizde, dünyamızda bu kadar sıkıntılı süreçlerden geçtiğimiz bir dönemde eğer ki siz de birazcık kaçış arıyorsanız, birazcık farklı bir bakış açısı arıyorsanız, birazcık duygusallık, birazcık farklılık arıyorsanız mutlaka bu iki romanı edinmenizi tavsiye ediyorum. Bizler Kitaplarda, yani sayfalar arasında nefes alabilen, her üzüntümüzde, her sıkıntımızda, her mutluluğumuzda kitaplara sarılan insanlar olarak eminim ki ikisini de çok seveceğiz. Umuyorum bu tavsiye ettiğim romanları siz de edinip en kısa sürede okursunuz ve yorumlarda buluşuruz. Yorumlarda ya da Instagram'da nereden ulaşmak isterseniz eğer kitaplarla alakalı istişaremizi de yaparız. Videoyu çok uzatmadan bitirmek istiyorum. Çünkü ana temamız kitaplar. Hoşça kalın, kitapla kalın.